Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Giresun'un içinde İki Sokak Arası isimli bir türküyü göstermeye çalışacağım. Parçamız yedi sekizlik. Önce size bonasını yapıp daha sonra da solfejini yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu türküyü hem kolay versiyon hem de zor versiyonuyla sizlere göstereceğim. Ee, kolay versiyonu süslemesiz haliyle yazdım. Zor versiyonu ise T R T'deki orijinal haliyle geçmeye çalışacağız. Bol süslemeli olacak o da arkadaşlar. İlk önce tabii ki tavsiyem kolay halinin ritmini oturtup türküyü belli bir seviyeye getirdikten sonra e, süslemeli bölüme geçmeniz. Şimdi arkadaşlar bona bölümüne geçelim. Parçamız yedi sekizlik. Burada dikkat edeceğimiz nokta üçlü olan sekizlik notalar. Bu üçlü bölüm parçanın üç zamanının nerede olduğunu gösteriyor. Yani bir iki üç, bir iki bir iki şeklinde gidiyor. Burada da gene bir iki üç, bir iki bir iki, bir iki üç, bir iki bir iki diye saymamız gerekecek yani arkadaşlar. Şimdi üç tane sekizlik nota mi, re, mi, re, re, si şeklinde olacak burası birinci ölçümüz. Üçlüye dikkat ettik. Burada da gene üçlü başta do, do, si, si şeklinde olacak. Mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 la. Röprizle tekrar başa döneceğiz. Aynı bölüm tekrar okuyayım. Mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 la. Alttaki bölümde arkadaşlar üçüncü portemiz söz bölümü. Burada da sekizlik notayla başlıyoruz. Gene üçlü başta unutmayın. bir, iki, üç başta yapacağız. Do, do, re, mi, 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 re. Sol, fa, sol, mi, mi, do, re, re, do, do. Do, do, re, mi, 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 re. Sol, fa, sol, mi, mi, do, re, re, do, do. Türkünün bonası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere bağlama ile birlikte solfejini icra edeceğim. Mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 la. Mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 do, do, re, mi, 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 re, sol, fa, sol, mi, mi, do, re, re, do, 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 re, mi, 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 re, sol, fa, sol, mi, mi, do, re, re, do, do, mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 la şeklinde solfejimiz. Burada dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi üç sekizlik olan mi, re, mi'yi tezene kalıbı olarak üst üst alt vurabilirsiniz arkadaşlar her zaman. Yani buna da bir isim vermek gerekirse Malatya diyelim. Malatya, Malatya, Van, Van. Yani, yani o birinci ölçünün başındaki mi, re, mi'yi iki üstten bir alttan yaptık. Ve birinci portenin sonunda da re, do, re, onları da gene üst üst alt yaptık. Gene tabii üçlülerimiz ikinci ölçüde de var. Do, do, si, si. Bu do, do, si, si'leri üst alt çalabiliriz. Si, si, la, la'yı da üst alt çalabiliriz. Mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 la. Yani türküyü aslında bu şekilde de süssüz bir şekilde çalmak size keyif verebilir. Önemli olan onun temposunu tutturmak. Parçanın T R T versiyonuna geçmeden bu haliyle birkaç kere daha sizlere çalayım. Kulağınızda olsun. Yavaş versiyon. Mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, si, la, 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 mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si, re, do, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, Si, la, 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 do, do, re, mi, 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 re, sol, fa, sol, mi, mi, do, re, re, do, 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 re, mi, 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 re, sol, fa, sol, mi, mi, do, re, re, do, do, mi, re, mi, re, re, si, do, do, si, si. Evet arkadaşlar, parçamızın T R T versiyonunu, yani zor versiyonunu sizlere göstereceğim şimdi. Bir solfejini yapıyorum. Mi, re, mi, re, re, si, do, re, do, re, do, si, si, re, do, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, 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 do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Mi, re, mi, re, re, si, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, re, do, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, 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 do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, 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 do, do, re, mi, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, do, re, sol, fa, sol, mi, mi, do, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, do, re, sol, fa, sol, mi, mi, do, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, mi, re, mi, re, re, si, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, re, do, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, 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 mi, mi. İkinci tekrarda mi, mi, re, re, si, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, re, do, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, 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 la şeklindeymiş arkadaşlar parçamız. Şimdi zor olan bölümleri tek tek çalışalım. Birinci portenin ikinci ölçüsünden başlayalım. Do, re, do, re, do. Do, re, do, re, do. Baş parmak do'ya bastık. Serçe parmağımızla re'ye çarpacağız. Do, re, do, re hareketini şu şekilde yapabiliriz. Tek tezene vurup do, re, do, re. Yani tek do'ya vurdum, re'ye çarptım. Çektim, gene çarptım. Do, re, do, re, do, re, do, re şu şekilde. Do, re, do, re, do, re, do, re. Do çarp, do çarp. Si, do, si, do, si de gene çarparak yapacağız. Si'ye tezene vuruyoruz. Do ve sonraki si ve sonraki do'da tezene yok. Sadece baştaki si'de var. Si'ye vurdum. Çarp, çek, çarp. Si, do, si, do. Bu. Do, re, do, re, do, si, do, si, do, si. Do, re, do, re, do, si, do, si, do, si. Do, Re, do, re, do, si, do, si, do, si. İkinci ölçü bu şekilde. Daha yavaş yapıyorum. Şeklinde olabiliyor arkadaşlar. Üçüncü ölçü re, do, re, do, re, do, re, do. Gene şu var. Do çarp, do çarp, do. Do çarp, do çarp, do. Do, re, do, re, do. Do çarp, do çarp, do. Re, do, re, do, re, do, re, do. Re, do, re, do, re, do, re, do. Gene si, do, si, do, si. Si, do, si, do çarpma, si alttan sonra. Si çarp, si çarp, si. Si çarp, si çarp, si, la, la, la. Buradaki la'yı kararsız da yapabilirsiniz, yapmaya da bilirsiniz. Si çarp, si çarp, si, la, la, la. Birinci portenin başından alıyorum. Mi, re, mi, re, re, si, do, re, do, re, do, si çarp, si çarp, si, re, do, re, do, re, do, re, do, si çarp, si çarp, si, la, la, la. İkinci portenin birinci ölçüsü do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la. Gene başta yaptığımız gibi do, re, do, re, do aynı, si çarp, si çarp da aynı. Buradaki gene do, re, do, re çarpma yapıyoruz ama tek harekette son do'yu alttan vuruyoruz. Do, re, do, re, do, si çarp, si çarp, si, la. Do, re, do, re, do, si çarp, si çarp, si, la, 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 la. Evet, la'larda bir ölçü tekrarımız var gene. Şimdi geçtim arkadaşlar ikinci portenin son ölçüsü, yani sözün girişi. Do, do, re, mi. Üçüncü portenin başı. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, do, re var. Mi çarp, mi çarp. Gene tek harekette yapalım. Son mi alttan vuralım. Mi çarp, mi çarp, mi, mi çarp, mi çarp, mi, mi. Mi çarp, mi çarp, mi, mi, fa, mi, fa. Re, do, re'yi de çarpma yapabilirsiniz arkadaşlar. Serçe parmakla. Mi, fa, mi, fa, mi çarp, mi çarp, mi, mi çarp, mi çarp, re, do, re. Mi çarp, mi çarp, mi, mi çarp, mi çarp, re, do, re. Buradaki re, do, re'nin hızlı olması gerekiyor ve akabindeki sol, fa, sol'ü hemen girmemiz lazım. Sol, fa, sol'ü çekme yapabiliriz arkadaşlar. Sol ve fa aynı anda bastı. Sol'e tezene vurdum. Çektim. Bir de alttan sol. Sol çek sol. Sol çek sol. Mi, mi, do. Sol çek sol. Mi, mi, do. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, do, re. Sol çek sol, mi, mi, do. Buradaki re, do, re'den sonra sol, fa, sol'e dikkat. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, do, re. Sol çek sol, mi, mi, do. Re, mi, re, mi, re, do, do.
Burada da re mi re mi gene çarpma yapıyoruz. Re'ye tezene vurdum. Mi'ye çarptım. Gene bıraktım, gene çarptım. İki hareket. Re mi re mi, son re'yi tezene. Re mi re mi re, do re do re do. Re mi re mi re, do re do re do. Sözün başına alıyorum. Do do re mi, mi fa mi fa mi, mi fa mi fa re do re, sol çek sol mi mi do re mi re mi re do re do re do. Do do re mi, mi fa mi fa mi, mi fa mi fa re do re, sol çek sol mi mi do re mi re mi re do re do re do. Evet, dördüncü porte birinci porte ile aynı arkadaşlar. Tek değişiklik var zannedersem. O da e, la la sol. Son portenin ilk ölçüsündeki oradaki la la sol. Sol notası ilk bölümde farklı. Çalalım bakalım beşle dördüncü porte ile beşinci porteyi. Mi re mi re re si do re do re do si do si do si re do re do re do re do si do si do si la la sol burasıydı işte. Do re do re do si do si do si la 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 mi re mi re, pardon, ikinci tekrarda mi mi re re si do re do re do si do si do si re do re do re do re do si do si do si la la sol do re do re do si do si do si la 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 la. Evet, bu şekilde hızlandırmanız daha zor olacak. Çünkü bu süslemeler e, sizi zorlayabilecek arkadaşlar. O yüzden türkünün basit halini daha çok çalışıp oturtup ritmik hale getirdikten sonra bu şekilde e, süslemeleri yaparsanız çok daha iyi olacak. En baştan T R T versiyonunu çalayım bakalım. Evet, benim yazdığım basit versiyonu çalıyorum arkadaşlar şimdi.
Evet, bu parçalarla alakalı arkadaşlar birçok notasyon bulabilirsiniz internette. Tabii ki herkesin yorumuna dayalı notasyonlarda oluyor bu bazen. Ama türkünün orijinal versiyonu bu. Kolay versiyonu da sizlere gösterdim. Bazı türküler işte böyle bozuk düzene göre uyarlandığı zaman, daha doğrusu bu notasyonu bozuk düzene göre yazmışlar. O yüzden çok daha güzel tınlayabiliyor. Buna benzer işte Yozgat sürmelesi tarzı türküler. Mesela bozuk düzende çok güzel tınlayabilir ama bağlama üzerinde çok keyif vermeyebilir. Bu notaların yüzde doksanı da zaten bozuk düzene göre yazıldığı için çok daha güzel tınlıyor. Bakın. Söz bölümünden çalayım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.